Merhaba sevgili arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte dörtgende açı ve uzunluk soruları çözeceğiz. Yaklaşık 12 tane sorumuz var. KaLiTe Geometri video ders notlarında 10. videodayız. Ben hazırım. Siz de hazırsanız haydi başlayalım. Öncelikle basitten ilerleyeceğiz. Tabii ki de en basitten dörtgenin iç açıları toplamı 360 derecedir. Burada bir dörtgen verilmiş. Rastgele bir dörtgen görmüş olduğunuz gibi. Hemen şuradaki iç açıyı bulurum. Burası 70 derece olur. 70 ile 70'i toplarsam 140. Bu 140'a 80'i de eklersem 220. O zaman burasını bulmak için toplamı 360 demiştik. 220'yi çıkartırsak ne kalır geriye? 140 derece ile D şıkkına ulaşmış oluruz. Geçelim diğer sorumuza. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi bir dörtgende açı sorumuz var basit anlamda. Yine iç açıları bulacağız. İç açıları bulduktan sonra alfaya yorum yapacağız. Şimdi burası 80 olduğuna göre içeriye 100 kalır. Burası da 100 olduğuna göre komşusuna 80 kalır. Şimdi burada dikkat etmenizi istiyorum. Burası 80, burası 100. O zaman şurada bir U kuralı mı varmış? O zaman bu alttaki ile üstteki bize verilmemiş ama biz bunların paralel olduğunu gördük. Bu durumda şöyle bir yorum yapabiliriz. Şurası komşu açı olduğu için 50 olur. Pembe ile çizdiğim yerde Z kuralı olduğu için alfayı da direkt 50 derece diye burada yazabilirim. Yani cevap B şıkkı olarak karşımıza çıkar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yine bir dörtgen verilmiş. İçinde iki tane açıortay verilmiş. Açılar verilmiş. Alfa kaçtır demiş. Şimdi bu şöyle bir üçgen olsaydı hatırlayalım üçgenler konusunda. Şu tepedeki açı 90 artı A bölü 2. Şurası A olduğunda şunu veriyordu. Yani burada şöyle bir yorum yapılabilir. Nasıl böyle bir yorum? Mesela burası 135 ya, 90'ı düştüm 45. 45 A bölü 2 eşit. Demek ki şu açım da burada 90 dereceymiş. O zaman orası 90. Şurası da 180'den düşünce 35 kalıyor. O zaman 90 ile 35'i toplarsam burası da dış açı olduğu için iki iç açının diğeri dış açı. Alfayı burada otomatik olarak 125'te C şıkkı bulabilirim. Tabi burada yeni bir kural yazacağız. Bu hesaplamalardan ilerleyerek. Kuralımız şu oluyor. Buradaki köşeyle buradaki köşeyi topladığımda, yani A ile B'yi topladığımda şu köşeye çarpı 2 elde ediyorum. Yani daha doğrusu A ile B'yi toplayıp 2'ye böldüğümde alttaki E'yi elde ediyorum. Buraya göre de sağlama yapacak olursak 145 ile alfayı topladığımda ve 2'ye böldüğümde 135 elde ediyormuş. O zaman iç dış yapıp da 135'i 2 ile çarparsam 270 eder. 145'i de düşersem bundan alfayı bulurum. Dikkat ederseniz burası da 125'te yine C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. İki farklı yoldan, birisi kural olarak iki farklı yoldan keşfetmiş olduk. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yine dörtgen verilmiş. Dörtgenin içinde iki tane iç açı kesiştirmişler. Kesiştiğinde oluşan dar açıyı sormuş bize. Şimdi böyle bir kuralımız da var. Şimdi bu kuralda da şundan yararlanıyoruz. Böyle komşu açıların iç açıortayları değil de karşı durumlu açıların açıortayları kesiştiği zaman diğer iki açıyı çıkartıp, tamam mı? İkiye bölüyoruz. O zaman şu aradaki açıyı keşfetmiş oluyoruz. Burası çıkardığımda 70. Bunu da 2'ye bölersem 35 oluyor. Peki nasıl oluyor? Şöyle bir yol haritası çizebiliriz. Şimdi 140 ile bunu toplasam 210 oluyor. 360'tan düşersem 150 oluyor. Şu köşeyle şu köşenin toplamı 150'ymiş. O zaman 2'ye bölersem şuradaki bir parçayla buradaki bir parçanın toplamı 75 derece oluyormuş. Tamam mı? Bizim şöyle de bir kuralımız vardı, hatırlayalım. Biraz önceki soruda da çözmüştük. Şöyle olduğu zaman. Şimdi bu yapıda da şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Hani bunu daha önceki videolarda çözmüştük. Şu ikisinin toplamı burası. Mesela bu ikisinin toplamı da şurası. Yani bu üç açının toplamı buraya eşit oluyor. Biz 75'i bulduk. 70 daha eklersek demek ki burası 145 dereceymiş. Öte yandan şurası da bunun komşu tüm bütünler açısı olduğu için 180'e tamamlayacağı için 180'den de 145'i çıkartırsak görmüş olduğunuz gibi 35 derece olarak yine farklı bir şekilde de bu soruyu çözebiliyoruz. Şu ikinci yöntemimdeki kalabalığı sileyim. Çünkü bizim için birinci yöntem bu soruda gayet açıklayıcı ve yeterli. Geçelim diğer sorumuza. Sıradaki sorumuza baktığımızda çok karmaşık duruyor yapımız. Şöyle soru kısmını biraz yok ediyorum oradan. Ama buraya baktığımızda üçüncü sorudaki yöntemden faydalanacağız. Ne demiştik? Komşu köşelerdeki açıortayların kesiştiğinde ne demiştik? Tepedekilerin toplamının yarısına eşit oluyordu. Yani şuradaki 140 derece, buradaki 140 derece ne olmuş oluyor? Şununla şunun toplamının yarısı. O zaman ben buradan şunu söyleyebilirim. A ile B'nin bütün olarak toplamı bunun iki katı, yani 280 derece olacak. Şimdi alfayı bulmak için şu üçgen üzerinden yorum yapmam lazım. Bu üçgende de A'nın yarısı, B'nin yarısı var. O zaman şu iki açının toplamı 140 derece oluyor. O zaman alfayı bulmak için de 180'den 140 düşersem 40 derece olarak sonucu keşfetmiş oluyoruz. Yani C şıkkımız doğru cevap. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi 5 tane açı sorusu çözdük. 7 tane de yaklaşık uzunluk sorumuz var. Hemen Bakalım sorumuzda demiş ki köşegenleri dik kesişen bir dörtgenmiş ABC'de. Köşegenler dik kesişiyormuş. Şöyle bir tanesini çizdik. Şöyle de bir tanesini çizsek. Bunlar dik kesişiyormuş. 90 dereceyle kesişiyormuş. Tamam. Şimdi yine burada bir özellikten bahsedeceğiz. Eğer ki dörtgenlerimizde köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Bu da Pisagor'dan gelen bir özellik. Diyeceksiniz ki hocam nasıl? Hemen hızlıca A, B, C, D dersem şu 2 kök 5'in karesi ne oluyor? A kare artı D kare. A kare artı D kare oluyor. Şu x'in toplamı ne oluyor? O da B kare artı C kare oluyor mesela x'in karesi. Pisagor'dan ötürü. Aynı zamanda 6'nın karesi A kare ile B karenin toplamı, 3'ün karesi de C kare ile D karenin toplamı. Yani bu durumda hipotenüslerin kareleri toplamı birbirine eşit oluyor. Böyle bir kuralımız var. Kısacası söylemek gerekirse 2 kök 5'in karesi artı x kare neye eşit olacak? 3'ün karesi artı 6'nın karesine. Pisagorlardan gelen bir özellik olarak düşünebilirsiniz bunu kısaca. 2 kere 2 4, 5 ile çarptık. 20 artı x kare 3 9 36 oldu burası 45. 20 düştüm 25. X kare 25'miş. O zaman x dediğimizde karekökünü aldığımızda 5 çıkar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi dörtgende uzunluk ikinci sorumuz. Artık dörtgenler üzerinden zevkli yerlere gelmeye başladık. Çünkü dörtgenlerin içinde üçgenler keşfederek bizden istenenleri bulmaya çalışacağız bu soruda olduğu gibi. Şimdi soruya baktığımda 90 derece görüyorum, 60'lar görüyorum. 60'lardan bir eşkenar üçgen çıkar mı diyorum. Çıkmaz. Şimdi bu tarz soruları çoğu zaman %70, %80 işte YouTube'da orada burada da hocalar zaten bunları zor sorular olarak verirler. Yapının içini uzatarak, yanına bir üçgen yerleştirerek, yapıştırarak, yani şekli tamamlayarak falan içinde ikizkenar üçgen ya da 30-60-90 gibi özel üçgenlerimizi keşfetmemiz lazım. Şimdi buranın içinde 90 var, 60 var. Muhtemelen burada bir özel üçgen oluşturacağız. Nasıl özel üçgen oluşturacağız? Olmayan bir üçgeni varsayacağız, hayal edeceğiz yani. Yani bakın bu taban 60, bu taban da 60. O zaman ben bu kenarda 10 olduğu için ben bunu bir eşkenar üçgene tamamlayacağım. Ne demek istiyorum? Şuradan uzatacağım, şuradan uzatacağım ve ben burayı 60 derece olan bir eşkenar üçgene tamamlayacağım. Olmayan bir şey yapıyorum bakın. Ben yani onları uzattığımda zaten eşkenar üçgeni tamamlıyor ama ben soruyu çözebilmek için özel üçgen bulmam lazım. Özel üçgen kullanmam lazım. Bunu sakın unutmayın. Özellikle ikizkenar üçgen çok fazla olur zor soruların içinde. Burada da açıları verdiği için 60-60 gibi temel açıları verdiği için 30-60-90'dan yararlanıyoruz.
Şimdi sorumuza geri dönelim. Şurası 30 derece oluyor. Bakın şimdi nasıl tıkır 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 her şey çalışacak. Bütün kenarlar 10 demedik mi? O zaman şuraya 4 kalır. Eğer 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı yarısı olur 2. 30 60 90 üçgeninden ötürü. Buranın tamamına da 10 demiştik. Çünkü eşkenar üçgene tamamladık bunu. O zaman x de buradan kaç çıkar? 8 ile D şıkkı olarak karşımıza çıkmış olur. Gördüğünüz gibi sorunun içinde değil, aklınızda bulunsun, dışında arayın çözümü. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi sorumuzda demiş ki ABCD dörtgen, rastgele bir dörtgen, E, F, K, L noktaları diyor. Bulundukları kenarların orta noktaları ve ortadan geçenler de köşegen. Şimdi bunlar bulundukları kenarların orta noktaları ise burada paralellik söz konusudur sevgili arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki kim kime paralel? Burada köşegen şu kenara paraleldir. Neden? Çünkü bu orta nokta. Bu kenarın da orta noktası. O zaman burada üçgenlerde benzerlik de gördüğümüz gibi bu orta nokta, bu orta taban olduğu için gerçek tabana paralel olacak ve yarı yarıya olacak. Varsayalım ki zaten yükseklikleri de var. Mesela yeşilin boyu 12'ymiş. O zaman şu kenar 6 olacak. Tamam mı? EF'nin boyu o zaman 6 olacak komple. Şu eşitlikleri de silelim. Yine benzerlikten yola çıkacak olursak AC'nin boyunu verdiği için FK'nin boyunu da bulabiliriz. FK'nin boyu da bu durumda AC'nin yarısı kadar olacak. 8 olacak. O zaman toplamda da 6 artı 8'den cevap 14 olmuş oluyor. Eğer onlar orta tabansa onların paralel olduğunu zaten biz üçgenlerde benzerlikte çözmüştük. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi geldik sıradaki soruya. ABCD dörtgen demiş. Orası dik demiş şurayı. Kenar orta noktalarıymış. EF orta taban. Biraz önceki soruda olduğu gibi varsayımlardan ilerleyeceğim. Yani burası orta nokta olduğunu bildiğim için şuna otomatik olarak ben paralel olsun diye bir çizgi atacağım şuraya. Paralel olsun istiyorum. Paralelliği ben oluşturdum. Paralelliği ben oluşturduğum için zaten bana BD'nin boyunu vermiş 12. O zaman bu yeşil burada 6 olmuş oldu. Şimdi gelelim pembeyle karışır, kırmızıyla devam edelim. Şimdi aynı şekilde şu orta noktadan da şöyle çizmiş isem ben şuraya, bu da diğer köşegene paralel olur. Çünkü neden? Çünkü biraz öncekinden ötürü, paralellikten ötürü ben ne yapacağım? Şu büyük üçgende bu kenarı ikiye bölmem lazım. Aynı burada bölündüğü gibi. Şu çizgi yani üçgeni ikiye bölmesi lazım. Ben aynı noktaya Verirsem o zaman orası silinsin. Bakın aynı noktaya verirsem şu sol taraftaki üçgende de şu çizgim eşitlik vermiş olacak. Tabii ben biraz düzgün çizememişim. Onları hemen biraz daha bir tık daha şöyle mantıklı bir gidişatla çizelim. Diğerinde şuradan başlayıp o algıladı onu. Şuradan başlayıp şöyle çizelim. Evet. Şimdi biraz öncekini ne bulmuştuk? Yeşil 12 olduğu için burası 6 çıkmıştı. Diğeri de 16 olduğu için burası da 8 çıkacak. Şimdi bundan sonra da şu şekilde bir yorum getirebiliriz. Şimdi bu şuna paralel. Bu da buna paralel oldu. O zaman burada bir paralel kenar oluştu ister istemez. Şimdi burası 90 derece ise o zaman aslında burada bir dikdörtgen oluşmuş oldu. Yani şu köşede 90 derece olacak. O zaman oranın da 90 derece olduğunu bulduğumuza göre orayı da şöyle 90 derece olarak çizelim. Ve aslında soru çıktı. Bana EF'yi sormuş, değil mi? EF'nin boyunu sormuş. Şöyle beyaz kalemle çizdiğimde de daha net gözükeceğini düşünüyorum. Şöyle şurayı da çizdim. Şimdi bakın orada ne oldu? Bir dik üçgen oluştu. Bir kenarı 6, diğer kenarı 8. O zaman özel üçgenlerden orası 6, 8, 10 olarak karşımıza çıkmış oldu. Geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi sıradaki soruya bakalım. Burası dik verilmiş. Nere? Şura. Burası dik verilmiş. Bura. İki tane diklik var. Pisagor çıkar mı? Çünkü hiç açılardan bahsetmemiş. Ama iki tane kenar vermiş. İkizkenar üçgen mi düşünsek acaba? BE1 DEC 7 demiş. BE1 EC 7. ADX kaç santimdir diye soruyor. AD diyor, X diyor, kaç santimdir? Şuradan bir köşegeni çizsek. Birkaç iki sorudur bize köşegenden gitmemizi söylüyor. Bakalım buradan bir köşegen çizsek. Evet. Bir şey çıkacak mı buradan? Düşünüyorum. Şimdi şu ikisinde de eşit olan kenara Y desem ben, pardon. Şuraya Y desek. Şu parçada Y olacak. Değil mi? Şimdi o zaman yeşille çizdiğim BD kenarı Pisagor'dan ötürü karekök içinde x kare artı y kare olacak. Tamam. Pisagor'dan ötürü. Öte yandan şu DC dediğim kenarda şuradaki dik üçgenden ötürü ne olmuş olacak? Karekök içinde hipotenüs y olduğu için y kare eksi 49 olacak. Y kare eksi 49. Tamam.
Ha, çıktı. Evet, çıktı. Şöyle çıktı. Şuradaki pembe üçgeni çizecek olursam tekrar şöyle bir üçgen çizdiğimde bakın ne olmuş oldu. Şurası 8 oldu toplamda. Burası bu kenar. Burası da bu kenar. Bu üçü arasında yine ne var? Pisagor. Pisagor'da köklerden kurtulacaklar karelerini aldığımız için. Yani x kare artı y kare ne olmuş olacak? Diğer y kare eksi 49 artı 64 olmuş olacak. Şimdi bu durumda da iki tarafta da y kare var. Onları eledik. O zaman x kare buradan 64 eksi 49'dan 5, 15 mi oluyor? 50, 15 oldu. O zaman x de kök 15 ile D şıkkı olarak karşımıza çıkar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, sıradaki soruya baktığımızda ABCD dörtgen demiş. Diklik vermiş. Şurası. Diklik vermiş. Burası. Kenarlar demiş. Eşit demiş. BE. Şuradan şuraya kadar olan ED'ye şuradan şuraya kadar olan eşitmiş. Şimdi şurası 90 derece. Ve şurası da 90 derece. Ben bu üçgenden şöyle bir çizik çizsem ne olacak burada? Kenar ortay olmuş olacak bu. Ve bu, bu ve şu yeşil çizgi birbirine eşit olacak. Neden? Çünkü şurası 90 derece olduğu için muhteşem üçlü olmuş olacak. Süper, hepsi beşer parçaymış. O zaman bunun boyu da 5 olacak. Aynı şekilde ben bunu aşağıdaki BCD üçgeninden de çizmiş olsam, yani şöyle bir çizik de buradan gitmiş olsak, bu da kenar ortay olacak. Ve bu da 90 dereceden çıkan bir kenar ortay olduğu için bu da muhteşem üçlüye dahil olacak. Burası da 5 olacak. İş biraz değişti. AF 4'müş. AF şurası 4. FC de 4'müş. Devamı da 4. Burada da bir kenar ortaylık durumu var. Üçgeni şöyle inceleyelim. Şöyle bir üçgen ve kenar ortay var. Üçgene dikkat ederseniz insan bazen göremeyebiliyor. Burası 5, burası da 5. Burası bir ikizkenar üçgen. Yine ikizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar üçgen ve kenar ortaya giden bir çizgi vermiş EF'yi. O zaman burası 90 derece olacak. Dik olacak yani. O zaman şunu beyazla çizeceğim. Şu aradaki çizgi 90 derece olacak. Tamam. Peki bize nereyi sormuş? EF'yi sormuş. O 90 dereceyi sormuş. X diyelim. Yani orada şöyle bir üçgenimiz oluştu artık. Şurası 4, şurası 90, şurası X, şurası da 5. X ne olacak orada? Özel üçgen 3, 4, 5 oluyor. Görüldüğü üzere. Güzel.
6. soru diye not almışım. Demek ki bir sorumuz kaldı. Evet, bir sorumuz kalmış. Dörtgende açı ve uzunluktan son sorumuz. Bakalım neymiş son sorumuz. ABCD dörtgen E ve F orta noktalar. Orası 4, orası 6. EFX kaçtır demiş. Paralellik falan yok. Şimdi bana buradaki x'in direkt değerini sormamış ki zaten paralellik verseydi direkt değerini bulabilirdik. Biz de burada kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. O zaman ne yapabiliriz diye şöyle hızlıca bakıyorum. Bir köşegen çizelim. Başka bir şey çizemeyeceğiz zaten. Köşegeni çizdik. Köşegeni çizince üçgenlerimiz oluştu. Şimdi şu sağdaki üçgenden, tamam mı? B, D, C üçgeninde şu 6'ya paralel bir şey çizmek istiyorum. Ama şu F'den çıksın. Tamam, şöyle paralel bir şey. Herhalde şöyle bir şey olur diye tahmin ediyorum. O zaman burası 3 olur. Paralel çizdim. Çünkü oradaki EF'yi paralel olarak varsaymıyorum ben. Öyle olduğunu düşünmüyorum. Şimdi aynı durumda peki ne oldu? Buradaki pembe ne oldu? Ben bunu böyle paralel çizdiğim için şu parça şu parçaya eşit olmuş oldu. O zaman aynı şartlar altında ben şuradan şöyle bir çizik çizdiğimde de bu da 4'e paralel olacak. Burası da 2 olacak. Neden? Bura buraya eşit. Bu parça bu parça eşit. O zaman şu şuna paralel. Çünkü aynısını burada yaptık. Tamam. Sonrasında şuradaki beyaz üçgende, şu beyaz üçgende şöyle, şöyle burada ne oldu? Şurası 2, şurası 3, şurası x. O tamam. Bize de zaten x'in aralığını kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. O zaman üçgen eşitsizliğini kullanarak ikisinin farkından büyük olacak. İkisinin toplamından küçük olacak. X 1 ile 5 arasında olacak. 2, 3 ve 4 olabilir. Hemen ne yapıyoruz? Sazan gibi E'yi işaretlemiyoruz. Neden? Çünkü biz oradaki yani şu çizgilerin birbirine paralel olmadığını varsaydık. Ya bunlar paralel olsaydı ne olacaktı? O zaman şurası direkt orta nokta olacaktı. Şurası direkt 3. Şurası direkt 2 olacaktı. Biz hiç bunlarla uğraşmayacaktık. O zaman burası toplamda 5 olarak karşımıza çıkacaktı. Bu durumu da göz ardı edemeyeceğimiz için, bu da bir ihtimal olduğu için biz bunun yanına bir tane de 5 sayısını ekleyeceğiz. O zaman toplamda 1, 2, 3, 4 tane seçenekle doğru cevap D olarak karşımıza çıkacak ve kalemi bırakıyorum. Sorularımız bitti.
Ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Kazananlar vazgeçmeyenlerdir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda dörtgende açı ve uzunluk çözdük. Bir sonraki videomuzun konusu yamukta açı ve uzunluk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdi kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.